Evet komutanım, emriniz alınmıştır.
Go fuck yourself.
What do you want?
How much longer I gotta lie here? This shit's gonna cling to me for a week. <sighs> This is bullshit.
Siz Türkmenleri tanımıyorsunuz. Göreceksiniz.
There's nothing there. I'm coming back.
Fuck. Where are... Huh. Gotcha, bitch.
Cengiz Han'ın dediği gibi Türkmenler savaşmaya devam ederse cehennemdeki şeytanlar bile esir olur.